Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün çılgın suyla deneyler yapacağız. Evet, şimdi vakit kaybetmeden hemen videomuza geçelim. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Evet, şimdi başlayalım. Arkadaşlar bu şimdi yağ. Bunun üzerine su dökeceğiz. Ve yağ her zaman üste çıkacak. Bu öz kütleden kaynaklanıyor. Tabi derslerinizde görmüş olmanız gerek. Ya da göreceksiniz. Evet, şimdi mesela suyumuzu dökelim. Bakın arkadaşlar, dikkatli bakın. Yağ direkt üste çıktı. Yağ direkt üste. Evet, bu suyun öz kütlesinin daha yoğun olduğunun kanıtı işte. Bakın arkadaşlar, ne kadar dökersek dökelim hala sıvı yağ üstte. Bakın arkadaşlar. Çok güzel ama ya. Vallahi bu kanunlar çok efsane. Hala yağ üstte oluyor. Evet arkadaşlar, ikinci deneyimize geçtik. Şimdi bu su şişesinde suyumuz var. Bu bardağı böyle bunun kapağını örtüyoruz ve böyle bunu ters çeviriyoruz. Evet, şimdi bunu hafif hafif yukarı kaldıracağım. Nerede bırakırsam su orada kalacak. Yani kendi kendine böyle kalıyor gibi. Nerede bırakırsam su orada kalıyor. Yukarı çıktıkça su da yükseliyor arkadaşlar. Evet, bu da güzel. Evet arkadaşlar, üçüncü deneyimize geçiyoruz. Yani sondan bir önceki deney. Şimdi bu suyu ağzına kadar dolduracağız. Evet, birazcık daha doldurayım. Arkadaşlar en muhteşem deney dördüncü deney. Yani şimdi onu söyleyeyim. En güzelini ona bıraktım. O tarçını tabii birazcık. Şimdi arkadaşlar bu bardağın üzerine bir kağıt parçası koyacağız. Şimdi böyle mi koysam, daha da açsam mı? Neyse, böyle koyacağız arkadaşlar. Evet, tam şöyle koydum. Sonra bunu arkadaşlar böyle geleceğiz. Tabii bunu evde böyle masada denemeyin. Böyle bir kovanız olsun ki kovada deneyin. Yoksa anneden falan sıkıntı çıkabilir. Evet, bunu direkt ters çeviriyoruz böyle. Evet arkadaşlar, bu Newton'un yasası falandı galiba. Çok güzel bir şey. Çok akmıyor da. Bakın arkadaşlar, hiç elim falan sürmüyorum, dengede. Mükemmel bir şey ya. Resmen sihirbazlık. Arkadaşlarınızla sihirbazlık yapabilirsiniz. Vallahi muhteşem ya. Sonunda tabii devrilecek ama masanın hali, ben demiştim evde denemeyin diye. Neyse, dördüncü deneyimize geçeceğiz. Evet arkadaşlar, masanın hali böyle. İnşallah annemler çakmadan silebilirim.
Ne buranın hali ha? Ben senin hizmetçin miyim ha? Ha?
Evet arkadaşlar, en güzel deneyimize geldik. Bence bu en güzel deney. Bunun için sadece su ve tarçın gerek. Evet, bu da bir sihirbazlık gibi arkadaşlar. Tarçını böyle üstüne tamamen kaplayacak şekilde atıyorsunuz. Evet, şimdi mesela parmağımızı daldıralım. Parmağımız suyla karışmıyor arkadaşlar, bakın. Geri çıktığında hiçbir şey olmuyor. Daldırdım. Biraz daha daldırdım hatta. Arkadaşlar bak, yürüyorum şu an. Ellerimle yürüyorum. Çarpıyorum yanlara falan. Hiçbir şey olmuyor. Yine aynen çıkıyor. Hop, daldırdım. Çıkardım. Daldırdım.
Çok güzel bu da ya. Suya karışmıyor böyle. Evet, çıkardım. Böyle böyle hop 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 hop. Evet arkadaşlar, bunları deneyebilirsiniz. Güzel deneyler, cidden eğlenirsiniz. Hem de öğrenirsiniz. Dersiniz içinde falan lazım olabilir. Daha akılda kalıcı bence. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar. Beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Abone olmayı da unutmayın yeni geldiyseniz. Hepinize görüşmek üzere. Bay bay.